Ve Amerikan karşıtlığının özellikle darbe girişimi sonrasında Türkiye'de hayli yükseldiği vurgulanıyor. Fethullah Gülen ve cemaatinin de bu darbe girişiminin kesinlikle arkasında olduğunu çok yüksek seviyede inanan bir kitleden söz ediyor. %80'lerin üzerinde Türk kamuoyunun önemli bir bölümü Fethullah Gülen'in bu darbe girişiminin arkasında olduğu vurgulanıyor. Ama birbirine bağlı olarak yani zincir reaksiyon şeklinde Fethullah Gülen cemaati bu işten sorumlu ama darbenin en üst seviyede, yani askerde belli düzeyde karşılık bulmasını ancak ve ancak Amerika.
Devam edelim ama öncesinde görüntülerin canlı olduğunu tekrarlayalım. G20 Liderleri Zirvesi bir araya geldi ve bir aile fotoğrafı çekiliyor. Her yıl olduğu gibi, her zaman olduğu gibi bu G20 Liderler Zirvesi'nden basında farklı kareler yakalanmaya çalışılan bir andır. Zirvedeki tüm liderleri bir arada gördük ve o fotoğrafta çekildi. Çin'den, Hangzhou kentinden canlı görüntüleri de paylaştık.
Sayın Cumhurbaşkanı, Çin Devlet Başkanı Şi Cinping'in hemen solundaydı değil mi?
Ahmet Yeşiltepe, buyurun.
Yani öyle gördüm, evet.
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 Acaba geçtiğimiz yıl ev sahibi olan ülke olması hasebiyle mi tam bilmiyorum.
Ben de kuralı bilmiyorum.
Bu kulları doğrusu
Yani normalde alfabetik bir sıralama filan bir şeyler yapıyorlar ama yani ifade ettiğiniz gibi belki bir önceki ev sahipliğini
vardır ama bir önceki yılın ev sahibi olması
Antalya'da olduğu için.
yapan da şey de oluyor.
hasebiyle böyle bir uygulamaya gidilmiş olabilir ama fotoğrafın tam ortasında, merkezinde yer aldı. Hemen sağında da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Merkel, pardon, Angela Merkel ve onun yanında Obama vardı.
Merkel.
Evet, yani Amerikan karşıtlığı Türkiye'de yükseliyor. Fakat bu konu Obama-Erdoğan görüşmesine bir gündem maddesi olarak girmeyecek ama Amerika'yı, Amerikan yönetimi daha doğrusu çok rahatsız eden bir konu şeklinde bir yorum var.